Merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldiniz. Bugün kalbin ım, normalden çok daha hızlı attığı durumları, yani supraventriküler taşikardileri, S V T'leri konuşacağız.
Evet, S V T'ler.
Özellikle de bu hızlı ritimleri birbirinden ayırt etmenin zorluklarına ve e, bu konuda umut vadeden yeni bir bulguya odaklanacağız. Elimizde de oldukça yeni bir çalışma var.
Evet, Revista Española de Cardiologia'dan.
Aynen. Bu çalışma bize belirli bir S V T türü olan atriyal taşikardi, yani A T tanısı için şaşırtıcı derecede basit ve e, anlaşılan o ki bayağı isabetli bir yöntem sunuyor olabilir.
Evet, aslında S V T dediğimizde hani birkaç farklı mekanizma var işin içinde. En sık gördüklerimiz A V N R T, A V R T ve işte A T.
Hı hı.
Bunları ayırt etmek için çeşitli manevralarımız var tabii ama yani bazen işler karışabiliyor, tanı koymak zorlaşabiliyor.
Peki bu çalışmanın getirdiği yenilik ne tam olarak? Yani o basit ipucu dediğimiz şey nedir?
Şöyle söyleyeyim, çalışma ventriküler overdrive pacing yani V O P dediğimiz bir yönteme odaklanıyor. Bu basitçe kalbin karıncıklarından taşikardinin kendi hızından biraz daha hızlı, kontrollü uyarılar vermek demek.
Tamam.
Bu sırada da iki önemli zaman aralığını ölçüyoruz. S A aralığı, yani bizim verdiğimiz uyarıdan kulakçıkların uyarılmasına kadar geçen süre, bir de V A aralığı var, bu da taşikardinin kendi ritmi sırasında karıncıktan kulakçığa sinyal geçiş süresi.
Anladım.
Genellikle bu ikisinin farkı, yani S A V A farkı e, pozitif olur ve daha çok A V N R T ile A V R T ayrımında işe yarar diye bilinirdi.
Ama bu çalışma A T için durumu farklı olabileceğini söylüyor, değil mi?
Aynen öyle. Araştırmacılar şunu düşünmüşler. Eğer V O P kalbin sağ karıncık apeksinden yani uç noktasından yapılırsa, A T vakalarında bu S A V A farkı negatif olabilir.
Negatif. Neden peki?
Mantığı şu, A T'de karıncıktan kulakçığa giden yol, yani V A yolu, taşikardi döngüsünün aslında pasif bir parçası. Ama V A P sırasında bizim verdiğimiz uyaranın kulakçığa ulaşması, yani sağ yolu, bambaşka bir ileti yoluna bağlı. İşte eğer bu sağ yolu taşikardinin normal V A yolundan daha kısaysa fark negatif çıkıyor.
Hmm.
Diğerlerinde yani A V N R T ve A V R T'de ise durum farklı. Çünkü orada V A yolu döngünün aktif bir parçası.
Anlıyorum, mantıklı geldi. Peki bu hipotezi test edince ne bulmuşlar? Sanırım burası işin en çarpıcı kısmı.
Kesinlikle. Çalışmada V A P ile kulakçıkların hızlandırılabildiği yüz altı S V T vakasını incelemişler. otuz beş A T, otuz sekiz A V N R T ve otuz üç A V R T vakası.
Evet.
Ve sonuçlar inanılmaz net. İncelenen tüm otuz beş A T vakasında sağ V A farkı negatif bulunmuş. Ortalama eksi yüz kırk dört milisaniye gibi bir değer.
Tüm A T vakalarında mı?
Evet evet hepsinde.
Diğer yandan tüm A V N R T ve A V R T vakalarında bu fark pozitif çıkmış. Ortalamaları da plus yüz otuz iki ve plus elli altı milisaniye civarında.
Bir dakika, yani inceledikleri ve V O P'nin başarılı olduğu bu grupta yüzde yüzlük bir ayrım mı sağlamışlar? Bu, bu inanılmaz gerçekten.
Aynen öyle, bu kohort özelinde sonuç bu. Yani negatif S A V A farkı sıfır milisaniye, başarılı şekilde pace edilen A T tanısı için yüzde yüz duyarlılık ve yüzde yüz özgüllük göstermiş. Teknik tabiriyle R O C eğrisinin altındaki alan A U C değeri bir çıkmış. Mükemmel ayrım demek bu.
Vay canına.
Neredeyse siyahla beyaz kadar net bir durum yani.
Peki bu bulguların pratikteki anlamı ne olabilir? Hani teşhis sürecini nasıl etkiler bu durum?
Yani şöyle, potansiyel olarak yeni, basit ve oldukça güvenilir bir A T teşhis kriteri sunuyor bu. Özellikle ilginç olan bir nokta daha var.
Nedir o?
Bazen V O P manevrası taşikardiyi sonlandırır, bitirir yani. E bu durumda normalde V O P sonrası kullandığımız başka tanısal ipuçları var. Mesela V A yanıtı gibi. Bunları değerlendiremiyoruz.
Doğru.
Ama bu çalışma bir alt analiz yapmış ve V O P'un sonlandırdığı A T vakalarında bile S A V A farkının negatif kaldığını, sonlanan A V N R T, A V R T vakalarında ise pozitif olduğunu göstermiş. Bu da kriterin kullanım alanını genişletebilir potansiyel olarak.
Bu da önemli bir detay tabii. Peki her araştırmada olduğu gibi e, mutlaka dikkat edilmesi gereken noktalar, kısıtlamalar vardır. Onlar nelerdi?
Evet, var tabii. En önemlisi şu, V O P denilen A T vakalarının aslında epey büyük bir kısmında, yüzde altmış sekiz gibi yüksek bir oranda kulakçıkları hızlandırmak mümkün olmamış. Yani manevra başarısız olmuş.
Hmm, neden peki?
Bu durumun genelde kısa V A aralığına sahip A T'lerde olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla o bahsettiğimiz yüzde yüzlük muazzam doğruluk var ya, o özellikle V O P'un başarılı olduğu ve genelde de uzun V A aralığına sahip A T'ler için geçerli.
Evet.
Yani genelleme yaparken dikkatli olmak lazım.
Anladım.
Bir de tabii çalışmanın geriye dönük olması, kesin tanının işlemi yapan hekimin yorumuna dayanması gibi standart kısıtlamalar da mevcut. Ayrıca başarılı pace edilen grupta hiç kısa V A A T vakası bulamamış olmaları da ilginç. Bu türlerin retrograd pace edilmesinin daha zor olabileceğini düşündürüyor.
Anlaşıldı. O zaman dinleyicilerimiz için ana mesajı bir toparlayalım mı?
Şöyle diyebiliriz. Eğer bir S V T sırasında sağ karıncık apeksinden yapılan V O P başarılı olursa, yani kulakçıkları hızlandırabilirse ve ölçülen S A aralığı taşikardinin kendi V A aralığından daha kısa çıkarsa, yani S A V A farkı negatifse, bu durum çok kuvvetli bir şekilde atriyal taşikardiye, özellikle de uzun V A tipli olanına işaret ediyor.
Ve bu V O P ritmi sonlandırsa bile işe yarayabilir gibi duruyor.
Aynen öyle, potansiyel olarak oldukça güçlü bir belirteç.
Elektrofizyolojiyle uğraşanlar için gerçekten dikkate değer, belki de işleri kolaylaştırabilecek bir bulgu.
Kesinlikle. Şimdi eee, sizin de üzerinde düşünebileceğiniz bir nokta bırakayım mı?
Lütfen.
Bu çalışma V O P'u hep sağ karıncık apeksinden yapmış. Acaba V O P'u kalbin farklı karıncık bölgelerinden yapsaydık, özellikle de bu aksesuar yolların, hani anormal elektrik yollarının beklendik yerlerde olmadığı A V R T gibi daha karmaşık durumlarda bu S A V A ilişkisi nasıl değişirdi?
Hmm, ilginç bir soru.
Evet, bu çalışmanın kapsamı dışında tabii ama yani üzerine kafa yormaya değer bir konu bence.